Hoş geldiniz. Bugün bir Fransız masalı ile birlikteyiz. Masalımızın ismi Aslan Adalet Dağıtıyor. Ormanların kralı Aslan bir gün bütün hayvanları toplantıya çağırmış. Sizin bana karşı riyakarlığınıza dayanamıyorum artık. Hepiniz iki yüzlüsünüz. Beni sevdiğinizi söylüyorsunuz ama kime yaklaşsam hemen bir yere giriyor, bir dala sıçrıyor, bir ağaca tırmanıyor ya da yer altındaki deliklere kaçıyor. Sorularıma oradan yanıt veriyor. Ben sizin benden korkmanızı istemiyorum. Ben sizin adil kralınız olmak, bu ormanı adaletli bir şekilde yönetmek istiyorum. Bu nedenle haftaya orman meydanında daha büyük bir toplantı düzenliyoruz. Herkes görüşlerini ve yakınmalarını orada dile getirecek. Gerçekten de bir hafta sonra büyük meydanda bütün hayvanlar toplanmış. Meydanın ortasına aslan oturmuş. Çevresine orman halkını oluşturan hayvanlar yarım ay biçiminde yerleşmiş. Aslan oturumu açmış. Ama söz alan herkes durumun son derece iyi olduğunu belirtiyor ve hiçbir yakınmasının olmadığını söylüyormuş. Tilki, kurt, çakal, kartal, akbaba gibi hayvanlar birer birer konuşmuşlar. Memnuniyetlerini dile getirmişler. Sonunda keçi söz almış. Aslında ben de genel olarak memnunum diye meğlemiş. Ama anlamakta zorluk çektiğim şey Sayın Kral Aslan'ın neden hep acıktıkça bizim eve doğru yöneldiğidir. Biraz da başka yerlere gitmesini öğrenmeli. Sonra koyun söz almış. Keçi kardeşimin yakındığı gibi benim de ufacık bir sorunum var. Aslında durumdan memnunuz. Ormanda işte gül gibi geçinip gidiyoruz. Ama Kral Aslan koyun etini fazlasıyla seviyor. Bu hoş değil. Ardından buzağı konuşmuş. Bu ormanda her şey mükemmel. Ama aslan benim annemden ne istedi? Yakınmaların dinlenmesinden sonra oturum kapanmış. Aslan bir hafta sonra tekrar toplantıya çağırmış orman halkını. Geçen sefer yakınmalarınızı dinledim. Şimdi de siz benimkini dinleyin. Her şey adaletli olmalı. Kuzu bahçemdeki otları ezdi. Keçi yeni diktiğimiz fidanların yapraklarını yedi. Buzağı ise böğürtlen çalılıklarına zarar verdi. Ben bu ormanın kralı olarak buna izin veremem. Cezaları sizce ne olmalı?
Onlara en ağır ceza verilmeli diye haykırmış kaplan. Evet, ölüm, ölüm istiyoruz demiş çakal. Kuzu, keçi ve buzağı ölüme mahkum edilmiş. Aslan herkesin gözü önünde cezaları infaz etmiş. Zavallı kuzu, keçi ve buzağı haklı olsalar da aslan gibi astığı astık, kestiği kestik bir krala karşı yakınmalarının bedelini yaşamlarıyla ödemişler.